Sayın seyirciler, binlerce Mehmetçiğimiz üç gündür terör örgütüne dağlarda, inlerinde göz açtırmıyor. Sıkışan hainler telsiz konuşmalarından da birbirlerine imdat çığlıkları atıyor. O katiller kurtulabilmek için yaralı arkadaşlarını bile öldürmekten geri durmuyor.
Ben ne yapayım? Ağır yaralılarımız var. Sıkın, kaçın, kafasına sıkın.
İşte bu telsiz konuşmaları son harekatın nedenli etkili olduğunu ortaya koydu. Panik halindeki teröristler kaçmaya çalışıyor. Kaçarken de vahşetten geri durmuyor. Teröristler ayak bağı olmaması için yaralı arkadaşlarını gözlerini kırpmadan öldürüyor.
Havanın aşağısındayız. Bize destek lazım, destek. Yoksa bizim için çok acı olur. Yaralılar var, ne yapayım? Sıkın, kaçın, kafasına sıkın.
Verilen acımasız talimatla telsiz başındaki terörist irkiliyor ve yeniden soruyor.
Yaralı çok, yirminin üzerinde yaralı. Sıkın kafalarına dedim. Tamam. Roket atın, roket.
Telsizden verilen talimatı uygulayan teröristler tek kurtuluşlarının kaçmak olduğunu söylüyor.
Köye kaçın, geç kana kaçın. Kaçamazsak zayiatımız çok olacak. Kaçın, kaçın.
Tamamı rütbeli askerlerden oluşan bordo bereli ve jandarma özel harekat timleri karşısında direnemeyen teröristler köylülerin arasına karışmaya çalışıyor.
Altı ağrımız dere yatağında. Onları bırakın, köylere yakın yerlere gidin. Jetler, bomba, bomba.
Tepelerine inen bombalar karşısında can derdine düşen teröristler arkadaşlarını umursamıyorlar. Askere bilgi vermemeleri için de kendi tabirleriyle kafalarına sıkıyorlar.
Bize destek lazım, destek. Yaralılar var, ne yapayım? Sıkın, kaçın, kafasına sıkın.
İşte dehşetin, terörün acımasızlığının telsize yansıyan resmi.